Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Kamu bankalarından güzel bir haber geldi. Gerek emekli vatandaşlarımıza, gerekse dar gelirli vatandaşlarımıza yönelik kamu bankalarından altı ay geri ödemesiz kredi avantajı geldi değerli izleyicilerimiz. Bu konuda sizlere şimdi bilgi vermek üzere karşınızdayım. Gerek emekli vatandaşlarımıza, gerekse dar gelirli vatandaşlarımız için altı ay geri ödemesiz, daha sonrasında otuz altı ay vadeli on bin T L kredi desteği değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu konuda e, sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Hoş geldiniz yayınımıza çok değerli izleyicilerimiz. Kamu bankaları koronavirüs destekleri kapsamında vatandaşın elini rahatlatacak bir yeni destek paketi daha açıkladı. Dikkat edelim, bunu açıklayan kamu bankaları, özel bankalar değil. Yani Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank. Kamu bankaları dar gelirli vatandaşlar için altı ay geri ödemesiz, otuz altı ay vadeli kredi desteği sağlayacak. on bin T L kredi kullananlar ilk altı ay geri ödeme yapmayacak. Özellikle burası gerçekten çok avantajlı. Yani e, koronavirüsten etkilenen, iş yeri e, etkilenen, iş problemi yaşayan e, vatandaşlarımız altı ay boyunca bu parada hiçbir geri ödeme yapmayacaklar. altı ay sonra da üç yıl boyunca ödeyecekler. Yani e, o da sabit ücretlerle ve e, faiz ücreti de çok düşük miktarlarda olacak. Sabit miktarlarda üç yıl boyunca ödeyecekler. Bu konuda şimdi sizlere detaylı bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Peki kimler e, bu kredi desteği paketinden faydalanabilecek? Başvurular nasıl yapılacak? Başvuru şartları neler? İşte tüm detaylar videomuzda değerli izleyicilerimiz. Virüs salgınının ekonomik etkilerini en aza indirmek için Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank ortak bir karar alarak bireysel yani tüketici kredi desteği başlattı. Krediye hane geliri aylık beş bin lira ve altında olanlar başvurabilecek. Neymiş birinci şartımız? Krediye hane geliri aylık beş bin lira ve altında olanlar başvurabilecek ki birçok emekli vatandaşımızın da aylık geliri beş bin liranın altında biliyorsunuz. Bir başka deyişle krediden asgari ücretli, asgari ücretli, emekli, serbest meslek mensupları ile orta ve düşük gelir grubunda yer alan vatandaşlar yararlanabilecek değerli izleyicilerimiz.
Kampanya için başvuran kişiler gıda harcaması, kira, elektrik, su ve doğalgaz gibi faturalarını krediden yararlanarak ödeyebilecekler ve böylece en azından altı ay bir nefes alacaklar. İnşallah o zamana kadar da bu koronavirüsün etkileri e, umarım azalır ve hayat normale döner. Ama en azından altı ay bir nefes almış olacaklar. Yani altı ay bu paranın geri ödemesi yok. En önemli avantajı bu. altı ay ödeme yok değerli izleyicilerimiz. Kredinin en önemli özelliği altı ay ödemesiz ve toplam vadenin otuz altı aya kadar çıkıyor olması. Yani altı ay sonra başlayacaksınız. altı ay sonra başladıktan sonra da otuz altı ayda yani üç yılda ödeyeceksiniz. E, otuz altı artı e, altı yani kırk iki ay sonra e, kırk iki aylık bir döneme yayılmış oluyor yani ödeme. Dolayısıyla aylık ödeme miktarı da düşük olduğu için biraz rahatlatacaktır e, dar gelirli vatandaşlarımıza. <clears throat> Evet, maksimum limit on bin lira olan kredinin maliyeti de oldukça düşük ve ödemeler sabit taksitli. Kredi için üç kamu bankasından birine başvurmak yeterli. Demek ki neymiş değerli izleyicilerimiz? Kredi için üç kamu bankasından birine başvurmak yeterli. Bunlar bir Ziraat Bankası, iki Halkbank, üç e, Vakıfbank. Evet. E, yeterli değerli izleyicilerimiz. E, devam edelim. Kredi için kredi için üç kamu bankasından birine başvurmak yeterli. Başvurular bugün yani bir Nisan itibarıyla başladı değerli izleyicilerimiz. Başvurular bir Nisan itibarıyla başladı. Peki başvuru için dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bunları özellikle vurgulamak istiyorum. Bu krediye başvurmak için alınan sağlık tedbirleri kapsamında kredi başvurularının öncelikli olarak bankaların mobil uygulamaları veya internet şubeleri aracılığıyla yapılması gerekiyor. Hani emekli vatandaşlarımızın özellikle dışarı çıkmaması gerektiğinden dolayı, yaşlı olduklarından dolayı bunu e, mobil uygulamalar veya internet şubeleri aracılığıyla yapmaları gerekiyor. E tabi e, yaşı ileri vatandaşımız mobil e, cep telefonundan mobil uygulamayı kullanmayı bilmeyebilir. E, bir yakını, oğlu, kızı ne yapacak? Emekli vatandaşımız eğer bu Kredi almayı istiyorsa onlar yardımcı olacaklar teknik destek olarak değerli izleyicilerimiz. Bankalar taleplerin toplanması sonrasında kredi kullandırılması uygun olarak değerlendirilenlerin hesaplarına kredi tutarlarını aktaracaklar. Müşteriler böylece krediyi A T M'den direkt ne yapabilecekler? Çekebilecekler. Yani bankaya hiç gitmiyorsunuz. Mobil uygulamadan krediye başvuru yapacaksınız. Eğer uygun görülürse hemen sizin hesabınıza e, aktarılacak ve parayı A T M'den direkt ne yapabileceksiniz? Çekebileceksiniz değerli izleyicilerimiz. <clears throat> on bin lira kredi için şimdi ödemeler hakkında bilgi veriyorum. on bin lira e, kredi için ilk altı ay geri ödeme yok. Sonrasında otuz ay boyunca üç yüz yetmiş altı lira ödeyeceksiniz. Yani ilk altı ay ödemiyorsunuz. yedinci aydan itibaren <coughs> ayda üç yüz yetmiş altı lira ödemeye başlıyorsunuz. otuz altı ay boyunca ayda üç yüz yetmiş altı lira ödeyerek bu krediyi ödemiş oluyorsunuz. Kim? on bin lira çekenler için. Peki yedi bin beş yüz lira çekenler ne yapacak? yedi bin beş yüz lira çekenler ise ilk altı ay geri ödeme yok. İlk altı ay hiçbir şey ödemiyorsunuz. İlk altı ay, altı aydan sonraki yedinci aydan itibaren e, sonrasında otuz ay boyunca e, otuz ay boyunca iki yüz seksen iki lira ödenecek. Evet, az önce e, ben şöyle demiştim, onu düzeltiyorum. Yani altı ay sonra otuz altı ay boyunca ödeyeceksiniz demiştim. Onu düzeltiyorum değerli izleyicilerimiz. otuz altı ayın içerisinde ilk altı ay dahilmiş. Evet, öyle olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla altı ay ödemiyorsunuz. E, geriye kalan otuz ayda ödemelerinizi yapıyorsunuz. Tekrar ediyorum. yedi bin beş yüz lira kredi çekenler ilk altı ay herhangi bir ödeme yapmıyorlar. Sonrasında otuz ay boyunca <coughs> iki yüz seksen iki lira ödeyecekler. Peki beş bin lira çekenler ne yapacak? beş bin lira. beş bin lira çekenler ilk altı ay geri ödeme yok. İlk altı ay. Sonrasında otuz ay boyunca yüz seksen sekiz lira ödeyecekler değerli izleyicilerimiz. Evet, bu bölüm e, önemli olduğu için değerli izleyicilerimiz kısaca tekrar ediyorum. Şimdi kamu bankaları e, vatandaşı rahatlatmak, emekli vatandaşlarımızı, dar gelirli vatandaşlarımızı, asgari ücretli geçim yapan ve aylık geliri beş bin liranın altında olan tüm vatandaşlarımızı rahatlatmak için kamu bankaları, yani Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank altı ayı hiç ödeme yapmadan sonraki otuz aya da sabit taksitlerle on bin lira, yedi bin beş yüz lira veya beş bin lira kredi veriyorlar. En fazla on bin lira. Yalnız buna başvururken e, banka mümkün mertebe bankaya gitmelerini istemiyor. Mobil uygulamalardan ve internet üzer, internet bankacılığı üzerinden bunu başvurmamızı istiyorlar. Çünkü koronavirüs tedbirleri kapsamında sağlık sorunları nedeniyle. Ee, şimdi e, tabii kullanmayı bilmeyen vatandaşlarımız bir yakınından yardım isteyecekler. Oğlundan, kızından e, mobil uygulama üzerinden bu krediye başvuracaklar. Şimdi on bin lira çekerseniz ilk altı ay ödemeyeceksiniz. Sonraki otuz ay boyunca da üç yüz yetmiş altı lira ödeyeceksiniz. yedi bin beş yüz lira e, çekerseniz değerli izleyicilerimiz ilk altı ay geri ödeme yapmayacaksınız. Sonraki otuz ay boyunca iki yüz seksen iki lira öde-, ödenecek. beş bin lira çekerseniz ilk altı ay hiçbir ödeme yok. yedinci aydan itibaren başlıyorsunuz. Toplamda e, daha sonraki otuz ay boyunca beş bin lira çekenler de yedinci aydan itibaren ayda yüz seksen sekiz lira ödeyerek e, bu krediyi kapatmış olacaklar. En azından şu koronavirüsten dolayı bu sıralar işi bozulan, e, işte doğalgaz faturasını, elektrik faturasını, e, kira parasını nasıl ödeyeceğim bu sıkıntılı dönemde diyen vatandaşlarımız en azından bir altı ay kadar nefes almış olacaklar. Bu sırada umarım işleri yeniden yoluna girer ve altı ay sonra işler yoluna geldiğinde aylık e, işte on bin çektiğinde üç yüz yetmiş altı lira, yedi bin beş yüz lira çektiğinde iki yüz seksen iki lira, beş bin lira çektiğinde de ayda yüz seksen, yüz seksen sekiz lira e, otuz ay boyunca ödeyerek bu borcu kapatmış olacaklar. Evet, e, bu konuda sizlere bilgi vermek istedim değerli izleyicilerimiz. Bu şekilde e, faydalı, güzel e, bilgilere ulaşma adına Atasever Akademi kanalımıza abone olmanızı sizlerden istirham ediyorum. Daha da önemlisi bildirim zilini açarsanız sizler için faydalı olduğunu düşündüğünüz bir video yayınladığımızda anında cep telefonunuza bildirim olarak gelir ve e, bu haberlerden anında haberdar olmuş olursunuz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız, sağ olunuz.